Bugüne kadar var olmuş uyuşturucuların arasında hiç şüphesiz en berbatlarından bir tanesi, belki de ilk üçe dahi girebilecek olan en iğrenç uyuşturuculardan bir tanesi halk arasında ot olarak bilinen marihuanadır. Dünya üzerinde bu kadar gereksiz, bu kadar insanlığa net, e, negatif, faydasız, hatta zararlı olan başka bir madde daha dünyaya gelmemiştir. İğrenç bir şeydir. E, kullanımı iğrençtir. Etkileri iğrençtir. Hayatınızı mahveder. Gelecek taşıyan insanları, bir yerlere gelebilecek, kendisi için, dünya için faydası olabilecek insanları alır. Kesinlikle hiçbir omurgası olmayan, hiçbir amacı olmayan kaybolmuş zombilere dönüştürür. Hiçbir şekilde hiç kimsenin asla bulaşmaması gerekecek kadar e, iğrenç bir maddedir arkadaşlar. Yani ben gerçekten hani hayatta, dünyada bu kadar var olmuş en iğrenç şeyler arasından bir şeyler düşün desen herhalde size söyleyeceğim ilk şey ottur arkadaşlar. Yani ben <laughs> insanlık için bu kadar zararlı, iğrenç bir şey daha görmedim. Ve kesinlikle bu meretten, bu boktan uzak durmalısınız. Ee, bu arkadaşlar yani gerçekten kullanılması için bir tane bile doğru düzgün akla, mantığa, objektif gerçeğe sığan bir sebep yok. Sadece kullanan insanların kullandıkları ve genel olarak halk arasında söyledikleri bazı saçma sapan muhabbetler var. Nedir bu, bu bahaneler? Bunların en e, şeylerinden, en popülerlerinden bir tanesi işte e, yok sigaradan daha ucuz, yarrak ucuz bu arada, nah ucuz. Yok bağımlılık yapmıyor, bak, heh, bak yarrak yapmıyor. Tamam mı? <laughs> Ya işte e, aslında tıpta yeri var, zararlı değil. Hatta işte belirli durumlarda doktorlar e, kullanılıyor. Lan amına koduğum. Sen kanser hastası mısın? Kemoterapi mi görüyorsun? Kronik ağrın mı var? Epilepsi hastası mısın? Yo. Yani bomboş bir hayat yaşayan bomboş bir insanın tekisin muhtemelen. Gereksiz hazların peşinden koşan, anlamsız hayatını anlamlı bir hale getirebilmek için beynini uyuşturmaya ihtiyaç duyan, yani koyuna, kuzuya, ineğe girer gibi diğer müptezel arkadaşlarını ikna ederek bir yudum ot çekebilmek adına insanlarla pazarlık yapmaya çalışan ot içme bağımlısının tekisin yani. Hiçbir anlamı yok bu işin. Hiçbir e, lüzumu yok. Gereksiz. Yani sen onlarla kendini bir mi tutuyorsun? Yani ben bunun kendi hayatımda çok büyük e, Etrafımdaki insanların bunu kullandığını gördüm ve bu meretin, bu bokun hayatımdaki insanları değer verdiğim, sevdiğim ve saygı duyduğum, gelecek vaat ettiğini düşündüğüm, bir yerlere gelebilecek, hatta deha diyebileceğimiz seviyede zeki insanlar tanıdım. Bakın, yani hayatımdan öyle insanlar geçti ki adam hayatını doğru bir şekilde yönlendirebilse, aklını, fikrini, zekasını, dehasını pozitif bir şekilde kullanmayı bilse çok büyük yerlere gelebilecek. Hatta yani Türkiye'nin Elon Musk'ı olacak seviyede e, potansiyeli olan insanlar tanıdım şu hayatta. Ama bu bok yüzünden, bu möret yüzünden hiçbir yere gelemeyecekler. Hiçbir e, baltaya da sap olamayacaklar. Neden? Çünkü bu boka bağımlılar. Ve bu e, savaşamıyorlar. Ve kendilerini böyle çeşitli saçma sapan bahanelerle e, ikna ediyorlar. Halbuki hepsi saçmalık. Arkadaşlar, bu boktan uzak durun. Bu bokun insanlığa hiçbir kaygısı, hiçbir faydası yok. Size hiçbir faydası yok. Ve hayatınızı mahvediyorsunuz. Kendinizi mahvediyorsunuz. Yani en kötüsü de yani e, ağzınız var ya, böyle ağzınız içerisinde yetmiş iki saat bok marine edilmiş gibi kokuyor yani. Böyle bu kadar leş bir koku olamaz. Yani ben de insanım, benim de ağzım kokuyor. Daha önce ağzı kokan başka insanlarla da tanıştım. Ama yani böyle bir koku, böyle leş bir koku hiçbir şeyde yok. Çünkü doğal değil amına koyayım. İğrenç ya. Hani ağzına gerçekten al, bok koy, çiğne, yudumla, laga luga yap, tamam mı? Daha güzel kokar ondan yani. Bu kadar <laughs> bu kadar boktan bir şey daha yok. Onun dışında gözünüzü sikiyor, kan çanağı gibi oluyor gözünüz. Doğru düzgün e, bakamıyorsunuz, duramıyorsunuz, başınız dönüyor. Bir diğer saçmalık da bunu kullananların söylediği, abi uykuma e, yardımcı oluyor, uyumama yardımcı oluyor. Geçen iş yerindeyim, çalışıyorum. Ee, bir tanesi lavuğun biriyle Portekizce çat pat iletişim kurmaya çalışıyoruz. Benimle konuşmaya çalışıyor. İşte e, şeyden bahsettim. O gün e, şimdi bizim iş yerinde cumartesi ve pazar en e, yorucu zamandır. Neden biliyor musunuz? Çünkü cumartesi bizi dobro yapmaya zorlarlar. Dobro e, yani longer shift, daha çok çalışmak demek. Yani e, normalde bizim iş üçü kırk geçe başlar. Ama cumartesi günleri sabahına da öğle vakitlerine de müşteri geldiği için iş yerinde bizi on ikide gelmeye zorluyorlar. Yani sana aslında gelmeye, gelmemeye, reddetmeye hakkın var diyorlar ama amına koyayım seni iş yerinde taciz ediyorlar resmen. Gelmezsen de e, seni işten çıkarıyorlar, gelecek birisini buluyorlar. <laughs> Yani e, o yüzden hani sike sike gelmek zorunda olduğun e, bir iş. O, o gün sab- e, öğleden Öğle on ikiden gece yarısına kadar çalışmak zorundasın. Onun üzerine bir de pazar sabahı on bir yirmide, on bir yirmi geçe gelip bir de işbaşı yapıyorsun. Allah'tan gece altıda, akşam üzeri altıda iş bitiyor. Yani böyle yoğun bir dönemde e, o gün cumartesi dobru yapmışım. Yani on ikiden on ikiye çalışmışım. Bir de pazar günü on bir yirmi geçe gelmişim. Yani yarrağı yemiş durumdayım. Her tarafım ağrıyor. Şikayet ettim iş arkadaşıma, dedim dinlenemedim işte kas ağrıları var. Şey dedi lavuk bana, kanka ot içsene amına koyayım işte, ot içtiğin zaman daha rahatlarsın, daha iyi uyursun ha, haberin olsun. Konuşurken böyle de leş gibi ağzından o kokuyu aldım yani. Bu öyle bir bok ki içtiğiniz zaman var ya, yani böyle üzerinize, enerjinize yansıyor amına koyayım. Bakışınızdan, konuşma şeklinizden, kendinizi ifade etmenizden, gözünüzün kaşınızın kalkmasından, ya sadece benim bulunduğum yerde var olmandan bile benim ben senin o boku içtiğini anlıyorum. Çünkü üzerinden leş gibi o kokuyu alıyorum yani. Konuşmasam bile, ağzının o kokusunu almasam bile kıyafetlerine, üzerine siniyor. İğrenç leş gibi bir şey ya. E, nefret ediyorum yani. Ee, <laughs> işte lavuk konuştu bana böyle o ağzında benim dediğim, benim tabirimle yetmiş iki saat bok marine edilmiş gibi o kokuyu aldım, böyle burnum parçalandı. Zaten bok gibi olan günüm o iğrenç kokuyu alınca daha da bok gibi oldu. Yani dedim yok kanka yok yani ona gerizekalı olduğunu söyleyecek kadar <laughs> hani neden bunun saçma olduğunu söyleyecek kadar Portekizcem yok ama ara sıra söylüyorum ot içmek aptallıktır diye. İş yerinde bana böyle artist yani trip, triplere giriyorlar bunu söyleyince amına koyayım. Bu öyle bir din olmuş ki bu. Yani öyle bir kutsala dönüşmüş ki bu ot modern insanın elinde. Yani ben bir insan olarak bunu beğenmediğimi söylesem bile bundan alınıyor amına koduğum. Alınıyor ya. Hani ben sana bak şu zamana, o bu noktaya kadar hani neden senin kullanmaman gerekmedi, gerektiğini bile söylememişim. Sadece ben beğenmiyorum demişim. Bunu söylemem, söylediğim andan itibaren millet böyle işte ne demek beğenmiyorsun? Beğenmek zorunda mıyım lan? Beğenmiyorum ya. Bok gibi bir şey, hiçbir faydası olmayan, gerçekten cehennemin dibinden şeytanın dünyaya insanlığı yok etmek için getirdiği cehennemde yetişen bir bitki muhtemelen amına koyayım. İğrenç bir şey. Her neyse. <laughs> Bu e, lavuklar şey diyorlar, uyku düzeninize de yardımcı oluyor zart zurt. Halbuki arkadaşlar şu hayatımda bu boka bağımlı olan bir sürü insan tanıdım ve bir tanesi mi, bak bir tanesinin bile mi doğru düzgün bir uyku düzeni olmaz. Bu meret, bu bok arkadaşlar uyku düzeninizi, sirkadiyen ritminizi siker atar. Tamam mı? Bu boku tükettikten sonra doğru düzgün uyumanız gereken saatte uyuyamazsınız. Ve uyuyabilmek için bunu tüketmeye başlarsınız. Bunu tükettiğiniz zaman da hissettiğiniz şey, eğer dozunda bokunu çıkarmadan tüketirsiniz ki tüketenler bunu da başaramaz.
Ne olur biliyor musunuz? Rahatlarsınız. Ee, boğazınızda bir yanık, bir his oluşur, büyük bir kuruluk oluşur. Ama bu kuruluğun dışında e, dozunda alındığında bir rahatlık getirir size. Beyninizdeki bütün düşünceler yok olur. Sadece o an, o anda var olursunuz ve beyninizin içi tamamen boşalır. Zaten bağımlıların buna bağımlı olmasının sebebi de budur. Boktan hayatlarından kaçabilmek için mükemmel bir kaçış mekanizmasıdır bu. Fakat arkadaşlar bu size uyku getirmez. Sadece o an rahatlamış hissedersiniz fakat o histe kalırsınız. Uyuyamazsınız bununla, bu meretle, bu bokla. Ve e, ne olur öyle ya sızarsınız, kalırsınız. Zamanın nasıl geçtiğini anlamazsınız. Etkisi biraz geçtikten sonra bayılırsınız. Birkaç saat uyumuş gibi olursunuz ama uyuyamazsınız da bununla doğru düzgün. Yani uykunuz için de bir faydası yok. Sadece sizi rahat hissettirir ama rahatlatmaz da. Rahat hissettiğinizi zannedersiniz. Vücudunuzdaki o ağrı o kalmaya devam eder. Ama e, siz onu hissetmezsiniz sadece. Şimdi e, bu e, noktaya kadar <laughs> bu bokun ne kadar iğrenç bir bok olduğunu anlattım. Şimdi bununla ilgili kendi deneyimlerimi anlatacağım. E, hayatımda bir kere bu mereti deneyimledim. Ama deneyimlemeden önce de sayısız kez, sayısız ortamda bu boku içen insanlarla birlikte oldum. Bu bokun içildiği ortamda bulundum. Bu bokun içildiği havayı soludum. Fakat astım hastası olduğumdan dolayı sadece bir kere içtim. Onu da resmen ortamda beni bunu içmeye zorladılar yani. O kadar büyük bir psikolojik baskı uygulandı ki bana. Ki e, bu boku tüketenler insanlar bu boku tükettiklerinde e, bambaşka bir insana dönüşürler. Hayırdan anlamazlar, laftan anlamazlar. E, zorlarlar yani sizi. Beni de zorladılar. O, e, yıllar sonra ilk defa tükettim. Deneyimlerim nasıldı? Ee, ilk başta tabii sigara da içmediğim için çektiğimde e, rahatsız oldum. Doğru düzgün çekemedim. Nasıl çekeceğimi içime bilmiyordum. Boğazımda kaldı, öksürmeye başladım. Birkaç denemeden sonra içime çekmeyi öğrendim. Çekmeyi öğrendikten sonra da ilk hissettiğim şey e, kafama, gözlerime ve vücuduma çok büyük bir ağırlığın gelmesiydi. Yani böyle sanki üzerime bir öküz oturmuş gibi oldu. Sonra böyle yani vücudumun ağırlığını taşıyamayacak bir hale geldim. Arkama yaslandım, koltukla bütünleştim. Kafamı e, böyle tavana, gözlerimi tavana koydum. Etrafta konuşulanları dinliyorum. Aslında e, ilk iki çekişimde fena değil gibiydi. Ondan sonra ben limitimin geldiği yeri anladım ve daha fazla içmek istemedim. Fakat etrafımdaki arkadaşlar böyle sadrazam döner gibi amına koyayım sağdan sola dönüyor, tamam mı? Ve benim içmek istemememi kabul etmediler ve ısrarla bana içirmeye çalıştılar. Ve bunun öyle bir psikolojisi var ki bu ortamda siz bu orospu çocuklarını reddedince bunlar sinire giriyorlar, tribe gidiyorlar. Çünkü bu bok içildiği zaman bu insanlar duygularını kontrol edemiyorlar, tamam mı? Yani o an o ortamda bozuk, bozgunluk çıkarmamak için senin onlarla aynı vibe'de olman gerekiyor. Yani zorladılar beni, ben de içtim. Daha da içtim, daha da içtim. Ve bir süre sonra öyle bir raddeye geldim ki yani zerre keyif almadım. Zerre keyif almadım. Neden? Hayatımda yaşadığım en büyük, en kötü deneyimlerden bir tanesiydi. Başım dönüyor, doğru düzgün bir yere bakamıyorum, insanlar benimle konuşuyor, duyamıyorum. Yani o an amına koyayım biri beni gelse öldürse öleceğim yani. İğrenç bir e, haldeyim. Yani kesinlikle zevkli değil, kesinlikle keyif almıyorum. Kendimden nefret ediyorum. Kendime bunu nasıl yapmış olabilirim ya? Yemin ederim yani hani bunun neyinden keyif alıyorsunuz amına koyayım? İğrenç. Hani elimi şuradan şuraya kaldıracak gücüm yok. Elimi hissedemiyorum. Bir ara öyle bir noktaya geldim ki e, kolum koptu mu diye düşünmeye başladım. Parmaklarımı hissedemiyorum, kolumu hissediyorum, elime dokunuyorum. Hissedemiyorum. Bir titreme aldı beni. Ulan ben ne yaşıyorum? En sonunda böyle bir şeyleri hissedebilmek için arkadaşımın elini tutmaya başladım, kolunu sıkmaya başladım, bir yerleri yumruklamaya falan başladım. Bir şey hissetmek istiyorum yani. Ee, çok acayip bir tribe girdim yani. Ölüyor muyum, kalıyor muyum? Paniğe girdim. Ben paniğe girince de diğerleri de paniğe <laughs> girmeye başladı. Sonra e, bana ne bulurlarsa vermeye başladılar. Mançiz denir buna. E, ben de ağzıma ne buluyorsa yemeye başladım. Yedikçe de e, kafam yerine geldi. Sakinleştim. Ve o an yemin ettim. Yani e, zorla istemediğim bir şey bana yaptırıldı. Bir de onun için para da vermek zorunda kaldım bu arada. <laughs> Yani kimse e, bana şey demedi işte sen şimdi bunu içiyorsun para da vereceksin falan demedi. E, ikram ettiler, içtim, zorla içirdiler. İçirdikten sonra bir de benden para istediler. Ben de verdim amına koyayım. Yani çünkü ikram eden arkadaşım çok yakın bir arkadaşımdı. E, öyle olunca yani yakın arkadaşlar arasında para muhabbeti olmaz. Hiçbir e, sebebi olmasın. O arkadaşım benden para istesin. Cebimde varsa direkt veririm. E, öyle olunca ben de verdim. Bir daha da içmedim. Ama e, <clears throat> üniversite zamanlarında yokluk çektiğim dönemlerde ve dediğim gibi bunu hiç yani hayatımda sadece bir kere deneyimlemiş olsam da arkadaş çevrem müptezel doluydu benim. Yani etrafımdaki herkes içiyordu. Herkes içiyordu ve ısrarlı bir şekilde içiyordu. Üniversitede ben üç kişiyle aynı evde kaldım.
Üniversitenin en iyi, yaşadığım en iyi deneyimlerimi o zamanlarda yaşadım bu arada. Ee, eski bir evdi. Ama böyle bir eski babaanne evleri olur ya. Hani tam olarak böyle yeni mimarinin bok etmediği, yok etmediği evlerdendir. Eskidir ama odaları geniştir, büyüktür, güzel yaşanılacak o eski evlerdendir. Üç kişi o evde yaşıyorduk. Evimiz dayalıydı, döşeliydi ve sobamız vardı. Ee, sürekli bizim eve müptezeller gelirdi, sürekli içilirdi. Ben de muhabbet etmek için arkadaşlarla otururdum. O, o havayı soluduğum zaman hafiften bir kafam güzel olurdu ama bir kere bile ağzıma alıp e, içmedim o zamanlarda. Yani bana içirmek için her şeyi denediler, her şeyi denediler. Ben bir kere bile yapmadım. Ama yani orospu çocukları ısrarla suratıma üflüyordu amına koyayım ya. Yani <laughs> o kadar laftan anlamaz ki bu müptezeller. Anlamazlar yani. Hayır diye bir şeyi kabul etmezler. O otu içtikten sonra yani e, dinlemez seni. Orospu çocuğu yani <laughs> beni kendisiyle aynı kafaya getirmek için suratımı üflüyor. Bak diyorum amına koduğum, astımım, astım. İstemiyorum ama hayır yok. <laughs> İlla beni de kendisi gibi müptezel yapacak. Böyle bir ortamda kalmak zorunda kaldım. Neden? E çünkü iki yüz elli lira ödüyordum aylık o zamanlarda. Şimdi mümkün mü amına koyayım üniversitede e, herhangi bir yerde iki yüz elli lirayla aylık yaşamak ev kirası için? O, o zamanlar mümkündü. E, o yüzden bunları çekmek zorundaydım. Ve o zamanlar e, bir arkadaşım vardı. Adından bahsetmeyeceğim. Kendisi tanıdığım en e, gelecek vadeden arkadaşlarımdan bir tanesi. Çok zeki, müthiş zeki bir çocuk. Mühendislik okuyor. E, hala okuyor mu bilmiyorum. E, ama yani e, böyle götüyle kazandı. Anladın mı? <laughs> Çok fazla çalışmadan. Yattığı yerden kazandı yani. Aşırı zeki bir adam. Ama aynı zamanda aşırı isyankar bir çocuk. Yani e, doğal yöntemlerle, kabul görülen yöntemlerle bir yerlere gelmek istemiyor. E, sistemi reddediyor. En sevdiği film Fight Club amına koyayım. Öyle bir adam. <laughs> Ve e, bu çocuğun aklında bir fikir vardı. Abi, e, ot satarak zengin olmak. Evet. Evet, şu an size bunu anlatıyorum. Hayatımda e, az kalsın torbacı olacağım bir an vardı. <laughs> Bu arkadaşla e, konuşmaya başladık. İşte bu bana planını anlatıyor. Um, ot satın alacağız. Önce bir sermaye oluşturacağız. O sermaye ile bir yatırım yapacağız. Bir torbamız olacak. O torbayla e, insanlara satacağız. O torbayı e, aldığımız parayı ikiye üçe katlayacağız. Ondan sonra e, o parayı ikiye üçe katladıktan sonra e, Hani normal insanların e, içtiği o boku değil de yurt dışından böyle özel numuneler getireceğiz, anladın mı? E, Amerika'dan oradan buradan böyle özel otlar getireceğiz. Onları ondan sonra gizli bir ev kiralayacağız. O eve özel sistem dök- e, düzeceğiz. İşte borusundan tutun duvarlarını e, kaplayacağız. İşte yani laboratuvar kuracağız amına koyayım ya. E, <laughs> Sonra işte ev, fabrikaya dönüştüreceğiz. O evi kimse görmeyecek bu arada. Yani bu arada kendimizi nasıl ikna ettik komşuların bundan haberi olmayacağını bilmiyorum. Yani bir şekilde orayı çözeceğiz. Oranın hatıraları bende e, tam olarak şey değil. Ama yani arkadaşım ikna olmuş durumda. Yani parayla, yatırımla ve ekipmanlarla bir apartmanda bunu inşa edip hiçbir komşunun bunun kokusunu almadan, farkında olmadan bunu yapabileceğimiz konusunda ikna olmuş durumda yani. Bana anlattı, anlattı amına koyayım. Ben de dedim tamam, yani o zamanlar da öyle bir durumda yaşıyorum ki yani e, aylık bir beş yüz liram falan var. iki yüz ellisi kiraya gidiyor. Kalan iki yüz elli ile de bir ay geçinmek zorundayım. Günlük öğünlerim makarna ve yumurtadan oluşuyor. Ailem zerre yardımcı olmuyor. Hem derslere gidip hem de bir şekilde para bulup kendimi geçindirmenin yollarını bulmak zorundayım. Leş gibi bir hayatım var. Yani öyle bir durumda normalde almayacağınız kararlar alıp bir şekilde yani uç noktaları değerlendireceğiniz bir şeye geliyorsunuz. Ben de gencim, ergenim. Üniversite hayatına yeni geçmişim. Olabilir amına koyayım. Neden olmasın diyorum yani. Hani e, o hayat standartlarını e, aşıp yükselmek için her şeyi yapabileceğim, her şeyi göze alabileceğim bir noktadayım. Arkadaşım da yani öyle bir anlattı ki her şeyi amına koyayım. Bana e, çok mantıklı geldi. Tamam mı? Yapacağız yani. Ben de öyle olduğu için daha çok bunlarla takılmaya başladım. Daha çok arkadaşımın arkadaşlarıyla takılmaya başladım. Zaten o, bu arkadaşım ev arkadaşım bu arada. Yani o esnada sürekli kafamızda planlar yapıyoruz. Bunu nasıl yapabileceğimizi düşünüyoruz. İşte e, plana diğer insanlar dahil oluyor. E, planın uzun vadeli ve e, kısa vadeli varyasyonlarını tartışıyoruz kendi aramızda. Ama sürekli bunun hakkında konuşuyoruz. Yani karar vermişiz, zengin olacağız. Ve hani böyle büyük oynuyoruz. E, hani mahallede torba açıp e, kendimizi riske atan o ön sahadaki adamlardan olmayacağız biz yani. Direkt böyle kiloyla büyük başlara satan o adamlardan olacağız. Hani Walter White modundayız yani. <laughs> Sonra pandemi geldi. Pandeminin gelmesi tabii iyi olmadı bizim planlar için. Çünkü tam üniversitenin ikinci döneminde, e, ikinci senesinde benim pandemiden bir yıl önceydi. Bir yıl boyunca bunu planladık. Ama sadece planda kaldı tabii. Tam böyle planlarımızı gerçekleştireceğiz derken pandemi oldu. Pandemi olunca biz Manisa'ya dağıldık. Benim, benim memleket. Benim ev arkadaşım da Manisalı bu arada. Ee, Dağıldık orada. Sonra planlara başkaları dahil oldu. Oralar işte bazı detaylar değişti vesaire. Ve ben sonra bu elemanları incelemeye başladım. Çünkü bir süredir konuşuyoruz, konuşuyoruz bir şeyleri yapacağız diye. Ve ben bakıyorum hiçbir şey olmuyor. Yapacaksak yapalım amına koyayım. Niye yapamıyoruz bu siktiğimin şeyini ya? Yani e, bunun için bir sürü bahane getiriliyor ortaya. İşte yeterli paramız yok. İşte şunun geçmesi lazım, bunun geçmesi lazım. Başka insanları dahil etmemiz lazım. Zart zurt vesaire. Aa, sonra diğer insanlara bakıyorum. Ee, ve kendi arkadaşıma bakıyorum. Ve bu insanların hayatlarını nasıl yaşadıklarına bakıyorum. Ve sonra şunu fark ettim. Bu insanlar e, bu bokun bağımlısı olmuşlar. Yani sabah kalkıyor içiyor, öğleden sonra içiyor, akşam içiyor, yatmadan önce içiyor. Gece zaten uyku diye bir şey yok, içiyor. Ve ben de bu müptezellerle oturup zengin olma oyunu oynuyorum amına koyayım. Kendime böyle baktım, aynanın karşısına geçtim. Ne işim var lan benim bunlarla? Ne yapıyorum amına koyayım ben yani? <laughs> Bu insanlar mı zengin olacak? Bu insanlar mı bunu başaracak? İmkanı yok. Hani e, sokakta torba açıp dağıtan eleman bile olmaz bunlar yani. O bile çünkü bir disiplin istiyor, anladın mı? Onu bile yapamaz bunlar. En sonunda şöyle oldu. E, bu insanlarla dağıldığımız nokta şurada gerçekleşti. En son arkadaşım şey dedi. Tamam mı? Yapıyoruz. Yani herkes ortaya bir para koyacak. Bu koyduğumuz parayla ortaya bir torba alacağız. Büyük bir torba alacağız. Bu torbayı da böyle dağıtacağız. Küçük şeylere ayıracağız. Onları diğer insanlara vereceğiz. İşte oradan yaptığımız karı üzerine ekleyeceğiz. Sonra torbayı büyüteceğiz. Sonra bir daha büyütecek. Elimizde bir sermaye oluşacak. Sonra o sermaye ile orijinal plana devam edeceğiz. Tamam. Arkadaş para istedi benden. E ne kadar tam olarak verdiğimi ücreti hatırlamıyorum. Verdim abi. Tamam mı? Ee, bir şey gerçekleşsin yani. Sonra bir baktım. Alındı gerçekten bir torba. Büyük de bir torba alındı. Büyükçe de bir torba alındı. Sonra bir baktım. Bu torba içilmiş abi. Hani nerede satılacak, hani nerede e, kar yapılacak? Yok. Yani benim e, müptezel arkadaşlarım beni bir güzel keklemişler, bir güzel kandırmışlar. E, benden aldıkları parayla da ot alıp bir güzel içmişler yani. <laughs> O, onu gördükten sonra ben anladım ki bu adamlarla hani gerçekten gözümü karartıp böyle bir bok yiyecek olsam bile bunlarla yapmam. Neden? Çünkü yani böyle büyük çaplı bir operasyon yapmak için disiplin gerekiyor. E, dürtülerini kaybetmiş, kendilerini kontrol edemeyen, böyle bir bokun bağımlısı olmuş bir insanla bu insanlarla bu işe çıkılmaz. Ve sonradan şunu fark ediyorsun. Bu bokun içerisine girip buna bağımlı olmamanın imkanı yok. İmkanı yok yani. Ee, o yüzden bu planlar suya düştü.
Ve ben de yani bunu araya harekete geç, ya bu işle elimi ayağımı kesmeye karar verdim. Ve sonra da yani bir kere Matrix'in kodlarını görmeye başlayınca fark ettim ki yani e, o arkadaşım da her ne kadar çok zeki bir adam olsa da yani kendisini bok ediyor. Bok gibi bir hayat yaşıyor. Ve hani bir bok olmayacak ondan da, üzgünüm yani. O, o bu şekilde devam ettiği sürece bir bok olmayacak. Ve e, hayatından memnun değil gibi de görünmüyor. Yani memnun değil gibi de görünüyor. Ben de fark ettim ki o an bu bok en potansiyel sahibi, e, potansiyel taşıyan insanların bile hayatını mahvediyor. Yani bu, bokun dibine batmaya karar vermiş insanlarla muhatap olmama daha fazla gerek yok dedim ve çıktım gittim. O arkadaşım da size videonun başında anlattığım muhabbetleri yapıyordu. Yok işte efendim sağlıklı, yok bağımlılık yapmıyor, cart cırt işte uyumama yardımcı oluyor. Aslında tıbbi açıdan da çok faydalı, işte dünyada doğada bitişen bir şeyin hiç böyle zararı olur muymuş, zart zurt vesaire. Ama hayatına bakıyorum. Bok gibi bir hayat. Bu adamın hayatını yaşamak ister miyim? Bu adamın yerinde olmak ister miyim? Asla. Öyleyse böyle birisiyle işim de yok benim. Umarım şu an iyidir. Umarım hayatı yerindedir. Umarım bu boktan kurtulmanın bir yolunu bulmuştur. Ama zannetmiyorum. Muhtemelen hala aynı şekilde yaşamaya devam ediyor. Böyle yani. Bu bok arkadaşlar yani o kadar iğrenç bir şey ki. Götündeki boku tutamayan adamlar gördüm ya, öyle söyleyeyim. Yani siki kalkmayan adam gördüm bu bok yüzünden. Zaten bu yüzden ısrarla bu adamlar kendileri gibi bağımlı karılarla oluyorlar. Bu muhabbete de değineyim bu arada. Müptezeller normalde gerçek hayatta kadın kız tavlama yeteneklerinden yoksun elemanlar. Yani ayık kafayla bir kızın bakacağı zaman ciddiye alacağı bir adam değil. Bu yüzden bu adamlar ot ortamına karıları davet ediyorlar. Bu karılara içiriyorlar, içiriyorlar, kafaları güzelken de bir şekilde fırsatını bulup birlikte oluyorlar. Birlikte oldukları zaman da bu arada sikleri kalkmıyor. Çok düzgün bir şeye de benzemiyor yaptıkları seks. <laughs> Ertesi günde kalkıp hiçbir şey yokmuş gibi hayatlarına devam ediyorlar. Ya neyse, anlatabildim mi? Yani bu hani konuştum konuştum yirmi yedi dakika olmuş ama koyayım.
Bir ara birisiyle tanışmıştım. Şey diyordu bana. Hayatımda önemli kararlar almadan önce bir e, ot var soruyorum abi, içiyorum onu. Bu arada bu ot öyle senin bildiğin otlardan değil, tamam mı? Özel bir mal, kaliteli bir mal. Bunu bir içiyorum böyle beynimin işte e, şeyleri, karakterleri açılıyor, odacıkları açılıyor. Beynimin yüzde yüzünü kullanmaya başlıyorum. Sonra işte acayip bir zekaya <laughs> erişiyorum. Sonra en önemli kararlarımı öyle alıyorum demişti. Ya düşünsene. Hayatında önemli kararlar alabilmek için bir maddenin bağımlılığına başvuran bir adam olduğunu düşünsene ya. Allah razı, hani Allah kurtarsın yani. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Gerçekten çok rezil. Çok rezil. İğrenç. Hani ergenleri bir nebze anlarım çünkü ben de hayatımda bir kez de olsa denedim. Ama yetişkin yetişkin koca koca insanlar bunu içiyor ya. Evli çocuk sahibi olan elemanlar içiyor yani bunu. İğrenç. İğrenç. Bırakın bu boku. <laughs> Yani şunu kullanan insanla hayatta ilişkim olsun istemiyorum. Yani bir kere bunun bağımlısı olan tanıştığım hiçbir insan hayatımda bana zerre yardımı olmayan, faydasından çok zarar e, gördüğüm, zararını gördüğüm, en basitinden e, ilgi, zaman, enerji ve kaynak ha, masraf ettiğim, israf ettiğim elemanlar olmuştur yani. Bana hiçbir katkısı olmamıştır bu e, boku kullanan insanların. Size de tavsiyem bu boktan uzak durun. Bu boku kullanan insanlardan da uzak durun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.